Benim kontrolcüm çalışmıyor.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Nasıl lan?
Çalışmıyor.
Tam bir videoya giriş yapacaktım. Lan.
Şaka yaptım.
Ya.
Biliyordum.
Arkadaşlar baştan.
Tamam arkadaşlar, bugün mini games oynayacağız. Bugün mini games oynayacağız, o kadar.
Evet.
Hı, hadi.
O kadar.
City'ye gidelim hadi.
Monkey on the Shelf biliyor musun?
Ben biliyorum.
Hı. Ama sen biliyor musun?
Da Color Rush'ta oynayabiliriz. Color Rush'ta oynayabiliriz.
Aynen oynayacağız zaten.
Yo, Color Rush. Tamam, onu olmaz. Hadi Color Rush.
Bekleyin.
Evet.
Heh.
Vallahi yapma, yapma.
Boom. Tamam, buraya geliyorum.
Tamam. Sensin Color Rush.
Tamam.
Tamam, biz buradayız. Sen
Ey bak kanka, sen sadece buraya kadar gelebilirsin. Buraya.
buraya kadar, buraya kadar.
Sadece buraya kadar.
Hayır ya, başka bir şey oynayalım. Şöyle ding dong oynayak, ding dong. Ding dong oynayak.
Ona bilmiyorum ben.
Ding dong bitch. Tamam. Ding dong bitch.
Tamam.
Bak kanka, şuraya gideceksin.
Hayır, o.
Buraya gideceksin. Buraya.
Evet.
Gireceksin buraya.
Hayır, infoya gitmek lazım.
Ondan sonra biz...
Dur.
Ya fark etmez ya, burada kalsın, boşver.
Tamam.
İşte burada kalacağım, biz ding dong diyeceğiz.
Buraya gir.
Ondan sonra kaçacağız biz böyle.
Böyle.
Baya baya kaçacağız böyle böyle böyle. Ondan sonra tam buraya geldiğimizde buraya atlayacağız. Burada dönürsen bizi yakalayamayacak. Yani eğer bizi yakalarsan biz oluyoruz en azından.
Hayır. Burada. Burada. Tamam. Ama burada tek.
Tamam. Tamam tamam.
Buraya.
Tamam.
Tamam. Benim, benim, benim.
Tamam. Hayır ya, sen olma. Sen çok hızlısın onunla.
Ben. <laughs>
Tamam. Sen Arda, sen git şu yere, denizin olduğu yere ding dong ya. Ding dong de.
Sen dışarı gitmek lazım. Hayır. Bak buraya dışarıda kalmak lazım.
Dışarıdan böyle ding dong yapacağım.
Böyle yap. Çabuk yapmak lazım. Ve ding dong söyle. Ve gitmek lazım. Ben seni tekersim sensin.
Tamam.
Dur ben buradayım.
Hadi. Yap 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 yap.
Ding dong. Hı. Hayır. Hayır.
<laughs>
Benim. Tam benim.
Arda'ya gitmedim ki. Arda'ya takım yapabiliyordum ama Aras'a gittim. Ama o monkey çok hızlı ya. Ben yapayım mı?
Ne oluyor lan? Bir şeyler oluyor. <laughs>
Ey, du musst hinten sehen. So.
Nein.
Aus, du musst.
Nein, muss ich nicht.
Mach so.
Du hast auch nicht gemacht.
Ich hab gemacht.
Yapmadın.
Ich hab doch nicht umgedreht.
Hadi yap.
Machst du das? Du bist nicht vorne umgedreht. Ding umgedreht. Ne yapıyorsun lan? Hadi gel.
Arda şimdi sensin yine.
Hayır, bunu anlamak istemiyorum ya.
Ya Deniz.
Çünkü hızlı monkey var ya, olmuyor. Baksana. Sen ama bir daha olmayacağız ama göstereyim.
Tamam.
Lava Monkey çok hızlı.
Bekle, bekle. Arkandan, arkandan.
Lan.
Yapmadı ki.
Yaptım.
Ya ben şey fark... Lan sen beni niye hiç yakalamıyorsun?
Şimdi şey oynayacağız şimdi. İsmi neydi? Ya ismi. Color Rush.
Monkey on the shelf.
Aş.
Tamam.
Color Rush.
<laughs> İyi misin?
Kontrolcü düştü. Fırladı diye.
Geri zekalı çocuk.
Ne?
Tamam. Benim.
Kanka ya. Kanka. Bak tamam sen olacaksın. Ondan sonra Arda, ondan sonra ben.
Bekleyin.
Tamam. İyi misin?
İyiyim.
Parmağını kırdı. Parmağını kırdı.
Hayır. Hayır.
Ne yaptın?
Kontrolcü düştü.
Gerizekalı. Gerizekalı. Mini games kit.
Tamam hadi.
Mini games gittim ben.
Do you wanna play mini games?
Do you wanna play mini games?
Kanka, kanka. Arda, Arda.
Hadi.
Efendim?
Ay, Deniz, Deniz.
Buraya.
Du bist Deniz. Deniz.
Tamam buraya gidin.
Bak.
Buraya.
Color Rush mı oynuyoruz?
Sen ama sadece buraya kadar gelebilirsin, okey? Here.
Buraya kadar.
Nein.
Also hier Hälfte.
Buraya kadar. Okey.
Tamam. Ben buradayım.
Hı hı.
Ihr müsst bei Will Drop gehen. Tamam hadi.
Kim?
Aras.
Shit.
Hadi. Hayır.
Ya.
Girdim. Girdim, ondan sonra yakaladım.
Aras.
Bim. Bim bim bim.
<laughs> Hadi gel.
Hello motherfucker.
Gel. Yapmadın ki.
Tamam.
Arda şimdi sensin galiba.
Arda gel.
Ben burada oturabilirim değil mi? İzleyeceğim şimdi sizi.
Ya.
Arda sensin hadi. Kimi seçiyorsun?
Arda iyi misin?
İyi.
Kim seçiyor?
Kim? Ben.
Ben?
Ben.
Aras.
Gelebilirsin bu arada, ben buradayım.
Ha.
Buraya kadar gelebilirsin. Böyle geçemezsin. But she's dumb.
Ya hadi ya. Hadi.
Okay, evet. İyiydi.
Tamam. Şimdi benim. Şimdi
<laughs>
Git hadi git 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 hadi.
Tamam.
Gitsene. Bekle. Arda.
hayır, beni seçmek lazım.
Şaka şaka.
Çünkü Arda.
Deniz.
Baby boo. Baby boo.
Hadi beni al. Aman.
Arkadaşlar burada Racer VR'a abone olmayı unutmayın.
Arda'sın.
Evet.
Lan sıra bende değil miydi?
Kim?
Ya Arda. Çünkü Aras gitti ya.
Ha. <laughs> Oo, seviye oldu.
Ha ba. Ha.
Ha.
Kanka sen bunu yapabiliyor musun Arda bak. Arda. Ho ba. Ho ba.
Ya hamam ya.
Hadi git git. Hadi. Ba.
Tamam. Dur.
Ba.
Ya niye ki?
Geçti vallahi seni. Geçtiydi.
Ya değmedim.
Role play yapayım mı role play?
Hadi Aras gel.
Ha, ben. Seviyordun beni.
Ne?
Seviyor musun beni?
Evet. O arkadaş olarak.
Tamam.
Tövbe.
Ben de seni seviyorum. Sen de güzel arkadaşsın. Wow, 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 wow.
Kanka ben de mod olduğu için böyle yapabiliyorum.
Hayır ya. Şöyle oldum.
Hadi. Ben mi? Ben mi? Ben. Ben.
Sensin ne ben mi?
Kanka söylesene.
Hadi çabuk git.
Sen dedim ya.
Ben mi?
Evet.
Ne ben mi?
Lan nasıl yaptım?
Tamam.
<laughs>
Git hadi.
Tamam.
Dur.
Al.
Bir şey görmüyorum.
Ha.
Tamam hadi.
Deniz.
Hadi.
Hä?
Bende mi sıra?
Arda sensin.
Kimde?
Hı hı.
Deniz, ich hab wenig Akku. Ich hab 15. 15 Akkum var.
Anladın mı biraz?
Ya.
Tamam hadi çabuk. Arda sensin.
Ama bundan sonra oynayamam he. Kaldıracağım. Annem izin vermiyor.
Kaldıracağım.
Annem izin vermiyor.
Tamam ya.
Belki. Belki.
Tamam hadi Arda.
Kafasını sevdim. Kimde?
Sensin?
Sensin Arda.
Ha.
Arda gibi oynayayım mı? Bir elle.
Aber ich tag dich gleich, wenn du noch einmal lustig über ihn machst. Hadi Arda ya. Aha sen git hadi.
Ben mi? Hoppa.
Oder sollen wir machen? Die dürfen aussuchen, welche der.
Hayır.
Hadi. Yapacağız şimdi. Seçebilirsin. <clears throat> Seçebilirsin şimdi. Tim gitsin.
Deniz.
Hı.
Lan nereye gidiyorum ben?
Lan? Lan <laughs> wie o? Tamam.
Ne oldu?
Hadi.
Kim?
Ben.
Hı.
Ne? Kim attı bana?
Hadi, ich hab dich gesehen.
Ne?
Kanka. Deniz bir dakika bir dakika bir dakika. Bir dakika.
Ne oldu kanka?
Ya tamam, hadi git.
Tamam bekle.
Neydi?
Deniz. Al.
Hadi. Şimdi gidemiyorsun. Hayır.
Baldan bir tane alayım.
Ben de balon alacağım.
Ay ya. Tamam ben
Mini game. Bak şimdi.
Aus bei mir nimmst du, guck mal.
What?
Bak.
Wie?
Telek bak. <laughs> Orada.
O ne? Nasıl?
Bei mir ist das auch so. Guck, bei dir hast du auch so ein komisches Stein. Tamam hadi. Hadi aus.
<laughs>
Hadi sen oraya git. Hadi.
Nein, nein, du hast gecheatet. Ich report dich jetzt.
Report mich doch. Yapma.
Mut yaptım bir tek.
Ne oldu?
Hast du irgendwie
Ben yeni map'e gidiyorum ya. Gelin arkadaşlar.
Aynen yeni map'e gidelim.
Beach'e gidelim mi?
Bir dakika.
Ne oldu?
Ben cheat yapacağım ya.
Hı. Bam. Hı.
Bende niye olmuyor?
Aa, bende de olmadı.
Galiba fixin yaptı.
Olmuyor. Ben şunu oynayacağım.
Olmuyor.
Kanka ya benim çıkmam lazım. Şarjım az.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Benim de şarjım az.
Görüşürüz.
Benim de şarjım 5. Şimdi oldu.
Ve benim de şarjım bitti.
Hadi bay bay.
Lan?
Bay bay.
Hı.